Merhaba arkadaşlar. Üretim, dağıtım, tüketim ünitesi madenlerimiz konusuyla yine beraberiz. Maden nedir? Yer altından çıkarılan ekonomik değeri olan taş ve minerallere maden diyoruz. Madenlerle ilgili birkaç kavrama bakalım. Cevher, kısaca kalite demek arkadaşlar. Kalite. Yer altında taş olan, taş ve toprakla karışık halde bulunan madenin cevheri, kalitesi yani. Tenör, bir maddenin karışım oranına yani saflık derecesine tenör diyoruz. Diğer bir ifadeyle, daha bilinen bir ifadeyle ayar. Hani altının 24 ayar, 22 ayar, 18 ayar, 14 ayar gibi ayarlar olduğu için. Rezervde miktar demek arkadaşlar. Miktar. Bir madenin yer altındaki toplam miktarına da rezerv diyoruz. Madenlerin işlenebilmesi için gerekenler, bir defa rezervinin yüksek olması gerekiyor. Yani miktarının yüksek olması gerekiyor. Oraya yapılan yatırıma değmesi gerekiyor. Tenör oranının yüksek olması gerekiyor. Yani saflık derecesinin, ayarının yüksek olması gerekiyor. Ulaşımının kolay olması gerekiyor. Çünkü o çıkarılan yerde mutlaka nakledilmeli ve ekonomiye kazandırılmalı. Nitelikli elemanlarının bulunması gerekiyor. Öyle herkes madencilikle uğraşamaz. Bu konuda tecrübeli olması gerekiyor ki maden kazaları ülkemizde maalesef ki çok fazla insan ölümüne sebep olabiliyor. Uygun makinelerinin bulunması gerekiyor. Öyle kazmayla kürekle madencilik yapılmaz arkadaşlar. Daha büyük, daha böyle komplike araçların olması gerekiyor. Daha modern araçların olması gerekiyor. Yeterli sermayenin yani paranın olması gerekiyor. Yerin belki de metrelerce altına, 1 kilometre, 2 kilometre altını kazmak zorunda kalabiliyoruz. Yani direkt aşağı doğru değil, yatay bir şekilde düşünelim 1-2 kilometreyi. Dolayısıyla ciddi bir maddi desteğe ihtiyaç var. Ülkemizdeki maden haritasına baktığımızda ülkemiz maden bakımından aslında zengin bir ülke arkadaşlar. Maden çeşitliliği bakımından zengin bir ülke. Dünyada bulunan 90 çeşit madenin 77 çeşidi ülkemizde var. Ama bunların çıkarılıp ekonomiye kazandırılması konusunda ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Özellikle ilerleyen slaytlarda da gelecek. Özellikle bor mineralleri konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Bulunduğumuz bölgede hangi madenler var? Mesela Adana'ya bakalım arkadaşlar. Şurada lejant kısmından da demirin olduğunu görüyoruz Adana'da. Yine Ulukışla'ya yakın bölgede çinkonun olduğunu görüyoruz. Mersin'de bir Tesisin petrol rafinerisinin olduğunu görüyoruz. Maraş bölgesinde mermer çıkarıldığını görüyoruz. Türkiye'nin madenlerine göre durumu nasıldır? Zaten bahsettik. Türkiye maden çeşitliliği bakımından önemli bir noktada ama gelirler bakımından maalesef ki istediğimiz noktada değiliz. Ülkemize maden çeşitliliği bakımından zengin bir ülkedir. Bu durum özel konumla ilgilidir. Çünkü madenler dünyanın oluşum süreciyle ilgili. Yani Türkiye burada olduğu için bu madenlere sahip. Afrika'nın ortasında olsaydı bor mineralleri bakımından zengin olmayacaktık mesela. Ticareti yapılan 90 çeşit madenin 77 çeşidi ülkemizde var. Bunu zaten söylemiştik. Tabii ki Mustafa Kemal Atatürk maden konusunda ciddi yatırımlar yapmaya çalışacak. Atatürk diyor ki kendi öz varlıklarımızı en iyi şekilde kullanarak dışa bağımlılıktan kurtulmamızı istemekteydi. Bu yüzden ne yaptı? Maden Tetkik ve Arama Enstitüsü'nü kurdu. MTA'yı 1935'te. Amacı ülkemizdeki madenlerin yerlerinin tespit edilmesi, rezervlerinin, cevherlerinin tespit edilmesi ve o madenin çıkarılıp ekonomiye kazandırılmasıydı. Bunu Etibank diye bir bankamız vardı arkadaşlar. Etibank finanse ediyordu. Madenler fabrikaların ham maddesidir arkadaşlar. Mesela bakır madeni önceki konularımızda da geçmişti. Oldukça iletken bir madendir. Hem yumuşak hem iletkendir. Doğada da fazlaca bulunur. Dolayısıyla elektrik elektronik sanayisinin ham maddesi olarak kullanılır. Demir, bakır, krom, bor, boksit, mermer gibi madenler fabrikaların ham maddeleri. Madenler aynı zamanda enerji kaynağıdır. Mesela linyit kömürü gibi veya taş kömürü gibi, petrol gibi, bor minerali gibi yine bunlar enerji kaynağı olan madenlerdir. Taş kömürü, linyit, doğalgaz, petrol gibi madenler ise enerji kaynağıdır. Bu madenlerden ısı ve enerji elde edilir. İşte ısı enerjisi elektrik enerjisine dönüştürülür. Ülkemiz elektrik ihtiyacının önemli bir kısmı termik santrallerden elde ediliyor. Termik santraller ise kömürlerle işletiliyor. Hekimhan'da bulunan demir madeni. Maden ocaklarından çıkarılan ham maden iki şekilde değerlendirilir. Birincisi ihraç edilir. Ham olarak başka ülkelere satılır, ihraç edilir. Üretimden önce olduğumuz bor, krom, bakır gibi madenleri daha çok ne yapıyoruz? Satıyoruz. Bir de işleyerek arkadaşlar ekonomiye kazandırırız. Fabrikalarda işlenerek yeni bir ürün ortaya konulur. Bu ürün iç piyasaya sürüldüğü gibi ihracatta da kullanılabilir. Mesela bakırdan elektrik kabloları yapıp bunu hem kendi ülkemizde kullanırız. Çünkü iletken bir madde olduğunu söylemiştik. Hem de ihraç edebiliriz.
Veya bor minerallerinden işte son yıllarda deterjan olarak hani reklamlarda da çıkıyor boron diye, deterjan temizlik ürünü olarak hem ülkemize tüketilebiliyor hem de ihraç edilebiliyor. Evet, geleceğin madeni bor. Bor beyaz altın olarak da nitelendirilir, adlandırılır arkadaşlar. Geleceğin enerji kaynağı olacağı söylenmekte. Petrole göre hem daha ekonomik, daha ucuz hem de daha uzun süre kullanışlı. Dünyadaki bor rezervine baktığımızda Türkiye dünya bor rezervinin çok önemli bir kısmına, %70'den fazlasına sahip arkadaşlar. Dolayısıyla dünyanın aslında bor zenginiyiz. Petrolden sonra hani bor kullanılırsa araçlarda bu Türkiye'nin ekonomik anlamda rolünü çok daha ciddi şekilde etkileyecektir. Rusya ikinci sırada ama aramızda yaklaşık %65'lik bir fark var. Onu ABD, Çin, Şili gibi diğer ülkeler takip ediyor. Pardon. Bor madeninin çıkarıldığı yerlere bakalım. Kısaca Güney Marmara dersek Balıkesir ve çevresi, Balıkesir, Susurluk çevresi, Bursa çevresi arkadaşlar. Biraz Ege'ye de iniyor aşağıya doğru. İç Ege'ye, Kütahya çevresi, Kütahya, Emet, Tavşanlı gibi mesela. Ve Eskişehir, Seyit Gazi gibi bölgelerde bor mineralleri çıkarılıyor. Bor işletmecilerimiz tabii ki de Eti Madencilik tarafından, yani devlet eliyle çıkarılıyor arkadaşlar. Peki bor hangi alanlarda kullanılıyor? Aslında bor madenlerinin kullanım alanı oldukça geniş arkadaşlar. Hemen her alanda kullanılabiliyor. Cam sanayinde kullanılabiliyor. Seramik sektöründe kullanılabiliyor. Uçak ve roket yakıtı olarak kullanılabiliyor. Uzay araçlarının yakıtı olarak kullanılabiliyor arkadaşlar. Yine tarım sektöründe kullanılabiliyor. Yerli üretim borlu gübre şeklinde. Sağlık alanında kullanılabiliyor. Sabun ve deterjan yapımında, yani temizlik sektöründe kullanılabiliyor. İşte fotoğrafçılıkta kullanılabiliyor arkadaşlar. Fotoğrafçılıkta, elyafta kullanılabiliyor. Otomobil sanayinde petrolün yerini alması muhtemel, kullanılabiliyor. Borla çalışan fabrika ülkemize üretildi aslında. Bunun prototipi mevcut. Ama seri üretim konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Bakın yazıda da gördüğümüz gibi maliyeti 200 lira olan 1 kilogram bor ile 19.000 kilometre yol kat edilebiliyor ki bu petrole göre çok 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 ciddi derecede ucuz bir ulaşım.
Bir iki hemen soru bakalım arkadaşlar hızlıca. Doğal kaynaklarımızdan olan madenler iklim şartların etkilenmez. Evet, iklim şartlarından madenler etkilenmez. Onlar dünyanın oluşum süreciyle ilgili. Bulunan bir maden mutlaka işletilmeli ve maden ocağı açılmalıdır. Hayır, eğer ettiğiniz masrafı karşılıyorsa bu yapılabilir. Ülkemiz maden bakımından şanssız bir ülkedir. Hayır, şanslı bir ülkedir. Çünkü 90 çeşit madenin 77 çeşidi ülkemizde vardı. Arkadaşlar madenler konumuz bu kadar. Diğer ders anlatımımızda